Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Sadakallahul azim. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve Taha Yasin vel Kur'anil Hakim bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve'fu anna veğfir lena varhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin.
Ey Rabbim, senin rızan içinde bu hafta 141 hatim-i şerif, Yasin-i Şerifler, Fetih sureleri, Mülk sureleri, Amme sureleri, İnşirah sureleri, Mülk sureleri ve tesbihatlar ile huzuruna geldik Allah'ım. Sayısı sana ayan ya Rabbim. Allah'ım okunan bu hatim-i şerifleri ve sureleri ve dahi tesbihatları dergah izzetinde kabul eyle. Varsa hatamız, eksiğimiz, kurbanın olayım sen tamamla ya Rabbim. Hatasız olarak gör ya Rabbim. Allah'ım okunan bu hatim-i şeriflerden ve Yasinlerden, surelerden, tesbihatlardan doğan sevabı evvela iki cihanın serveri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve dahi gelmiş geçmiş peygamberlerimize, evliyalarımıza, enbiyalarımıza, ashab-ı cüz'ine, sahabe-i ikrama ve yeryüzünden duası kesilmiş salih mümin kullarının da üzerine ve dahi bu hatim-i şeriflerimize iştirak eyleyen, okuyan, emek veren, gönül veren kardeşlerimizin, amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarına ve dahi bu hafta aramızdan ayrılıp da isimleri bu duaya katılmak için bize bildirilen kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen taraflarını haberdar eyle Allah'ım. Varsa azapları, gazapları kurbanın olayım. Merhamet eyle, lütfeyle ya Rabbim. Azabından, gazabından düçar eyle Allah'ım. Kabirleri cehennem çukuruna dönmüş olan varsa sen merhamet sahibisin, dilersen cennete çevirirsin ya Rabbim. Sen affı mağfiret eyle, kabirlerini gül bahçesinden bir bahçeye dönüştür ya Rabbim. Allah'ım bizim de akıbetimizi hayır eyle. Son nefesimizi şehadet eyle. Gelecek zürriyetimizi Kur'an ile iman ile tanışmalarını nasip eyle Allah'ım. Yeryüzünden mahşer gününe kadar, mahşer gününe kadar duası kesilmeyen kullardan olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbim, şu an bu hatim-i şerif duamızın içerisinde hocam şu duamızda kat diyen kullarının duaları var sana ayan ya Rabbim. Allah'ım kimin ne arzusu varsa, kimin ne derdi varsa, kimin ne hastalığı varsa sen yardım eyle Allah'ım. Dualarını dergah izzetinde kabul eyle ya Rabbim. Haklarını hayır olanı nasip eyle ya Rabbim. Hayırsız olan ne varsa hayra çevir ve öyle nasiplendir ya Rabbim. Allah'ım Hastalarımız var ya Rabbim, isimleri bize bildirilmiş. Koronadan, kanserden, türlü türlü sebeplerden hastane köşelerinde yatalak bir halde şifa bekleyen hastalarımız var Allah'ım. Kurbanın olayım ya Rabbim. Şafi ismin yüzüsü hürmetine şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbim, türlü türlü testler yaptırıp da sonucunu bekleyen, iyi haber bekleyen kulların var Allah'ım. Ya Rabbim, bu kullarına da bir an önce sağlıklı, sıhhatli müjdeler nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbim, ruhaniyeti bozuk olan kulların var ya Rabbim. Ya Rabbim, fikri, aklı dağınık bir halde olan kulların var ya Rabbim. Allah'ım, akıllarını, fikirlerini sen koru ya Rabbim. Ruhsal çöküntüden, bunaltıdan, her türlü dertlerden sen uzak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dertlerimiz var, türlü türlü dertlerimiz var Allah'ım. Ya Rabbim, dertlerimize devalar ihsan eyle. Allah'ım, gerek sana gerek kullarına olan maddi borçlarımız var ya Rabbim. Kurbanın olayım ya Rabbim, bu borçlarımızı ödemek için bize bir kapı arala ya Rabbim. Huzuruna ne sana karşı olan borcumuzla ne kullara olan borcumuzla huzuruna bizi çıkartma Allah'ım. Kimin alacağı hakkı hukuku varsa bu dünyada helallik almayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbim, evlerimize huzur, mutluluk, sağlık, sıhhatler nasip eyle Allah'ım. Birlik, beraberlik daim eyle ya Rabbim. Allah'ım, şu an evlilik aşamasında olup da o evliliği yıkmaya çalışan, haset fesat karıştıran kulların var Allah'ım. Yuvaların yıkılma noktasına gelmiş Allah'ım. Allah'ım, bu kardeşlerimizin kalplerine akıl, fikir ve sevgi ihsan eyle. Bu evliliklerini bozdurma Allah'ım. Kem gözlerden, şerden, hasetten, riyadan, her türlü melanetten onları da bizleri de muhafaza eyle ya Rabbim. Allah'ım, imtihana girecek kardeşlerimiz var. Mevki makam bekleyen kardeşlerimiz var. Atama bekleyen kardeşlerimiz var. Allah'ım, bu kardeşlerimize hayırlı, güzel görevler nasip eyle. Başarılı imtihanlar nasip eyle. Her şeyin en güzeli haklarını hayırlı bir şekilde üzerlerine olsun ya Rabbim. Sen nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım, kaderi kapalı olan, kısmeti kapalı olan, rızkı kapalı olan kulların var Allah'ım. Ya Rabbim, el rızkı alallah dedik, rızk sana mahsustur Allah'ım. Rızkımızı helal dairesinden nasiplendir ya Rabbim. Allah'ım, rızkımızı geniş eyle ya Rabbim. Allah'ım, şu anda İşsiz olan kardeşlerimiz var. İş bekleyen kardeşlerimiz var Allah'ım. Hayırlı işler nasip eyle Allah'ım. Allah'ım korona illetinden borç batağına girmiş, dükkanları kapalı olan ve birçok borcun içerisinde olan, işsiz olan kulların var Allah'ım. Bunlara bir an önce bir kapı arala ya Rabbim. Hayırlı nasipler, hayırlı rızıklar, hayırlı paralar nasip eyle. Bir an önce eski güzel günlerimize dönmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Allah'ım derdi veren sensin. Deva sana aittir ya Rabbim. Ya Rabbim bu korona illeti bütün dünyayı sarmış Allah'ım. Ya Rabbim bu illetten bizi sen kurtarırsın. Başka çıkış yolumuz yok Allah'ım. Sen dilersen çıkarız Allah'ım. Ya Rabbim bu koronavirüsten bizleri muhafaza eyle. Bir an önce kurtar Allah'ım. Vatanımızdan, İslam aleminden ve tüm insanlığın üzerinden kaldır ya Rabbim. Tekrar eski günlerimize kavuşmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbim hayırlı evlat bekleyenler var. Bu duamızın içerisine kat diyen kullarının duaları var ya Rabbim. Hayırlı evlatla yanıp tutuşan anneler var Allah'ım. Ya Rabbim bu annelerimize, babalarımıza hayırlı, saliha, salih evlatlar nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'e yar ve yardım eyle. Allah'ım Filistin'deki kardeşlerimiz İsrail'in ve yandaşlarının zulmü altında şu an perma perişan sıkıntı haldeler ya Rabbim. Sıkıntılı hallerdeler ya Rabbim. Ya Rabbim bu kardeşlerimize bir an önce rahat yüzü görmeyi ve davalarında muzaffer olmayı nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım şu anda gücümüz orada bedenen yetmiyor ya Rabbim. Ama kalbimizde, aklımızda, fikrimizde ya Rabbim hep bunları kalbimize, yüreğimize taşıyoruz ya Rabbim. Allah'ım bu hafta içerisinde Elazığ ilimizde yapılan kermese katılan kardeşlerimizin yapmış oldukları hayırları, Filistin için yapmış oldukları hayırları dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbim. Azı çoğalt ya Rabbim. Azı bereketlendir ya Rabbim. O kardeşlerimizin imdadına yetişmeyi bizlere her daim nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbim İsrail ve yandaşlarını Kahhar isminle kahreyle ya Rabbim. Onlara eman verdirme Allah'ım. Onlara fırsat verdirme ya Rabbim. Onları Kahhar isminle kahreyle ya Rabbim. Filistinli kardeşlerimizin yar ve yardımcısı ol Allah'ım. Allah'ım vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, devletimizi muhafaza eyle ya Rabbim. Allah'ım askerimizi, polisimizi, güvenlik güçlerimizi, devlet başkanlarımızı her türlü güvenlik için mücadele gösteren bütün kardeşlerimizin yar ve yardımcısı ol Allah'ım. Zalimlerin kurşunlarından, oyunlarından, tuzaklarından, hilelerinden sıtar eyle ya Rabbim. Ya Rabbim davalarında muzaffer kıl ya Rabbim. Ayakları taşa değmesin Allah'ım. Sen sıtar eyle ya Rabbim. Allah'ım akıbetimizi hayır eyle. <coughs> Akıbetimizi hayır eyle Allah'ım. Son nefesimizi şehadet eyle ya Rabbim. Son nefesimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu diyerek huzuruna gelen kullardan olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbim sen dilersen olur Allah'ım. Yarın huzuruna geldiğimiz zaman bizi boynu bükük bırakma Allah'ım. Berzah aleminde, bas aleminde bizlere yar ve yardım eyle Allah'ım. Nizam aleminde boynumuzu bükük bırakma Allah'ım. O gün defterini, beratini sağ elinden alıp Resulü Habibi Muhammed Mustafa'nın sancağı ve bayrağı altında olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Bu dünyada seni seven, senin yolunda gayret çaba gösteren kullarınla bir arada olmaya çalışıyoruz Allah'ım. Ya Rabbim bu kullarınla bizi bu dünyada beraber kıldığın gibi mahşer aleminde de cennette de bizi bir arada kıl Allah'ım. Ya Rabbim nizam terazisinin önünden defterimizi alıp da Sırat köprüsünden yolu geniş olarak geçenlerden olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Allah'ım Sırat köprüsünden geçerken cehennem narına bizleri yakma Allah'ım. Allah'ım azabından rızana, gazabından mağfiretine, cehenneminden sana sığınırız ya Rabbim. Senden başka sığınacak kapımız yok ki Allah'ım. Tek kapımız sensin Allah'ım. El açtık yalvarıyoruz ya Rabbim. Ya Rabbim arzumuz cenneti cemalini görmek. Ya Rabbim arzumuz Resul-i Kibriya'nın nur cemalini ve onun eshabı, sahabeleriyle bir arada olmak ya Rabbim. Bu dünyada senin sevdiğin kullarınla nasıl bir arada olmaya çalışıyorsak bizi cennet-i alada da birbirimize komşu eyle ya Rabbim. Allah'ım her türlü kötülükten, melanetten, şerden, şirkten, riyadan, zinadan sana sığınırız Allah'ım. Allah'ım nefsimizden sana sığınırız. Ya Rabbim nefsimizden sana sığınırız. Ya Rabbim bizi nefsimizin kölesi eyleme. Nefsimizi ıslah eyle Allah'ım. Ya Rab, Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab.
La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Ve Taha Yasin vel Kur'anil Hakim. Ve bi hurmetil Fatiha.